Hello, merhaba arkadaşlar. Evet, tatilimiz bitti. Tatildeyken maalesef sadece bir video yükleyebildik. Akabinde zamanımız olmadı. Fırsat bulup ikinci videoyu yükleyemedim ama şimdi yükledim. İnşallah beğenirsiniz. Tatilin geri kalan kısmını kısa kısa bölümlerden oluşturduk. Evet, bu bölümler neden oluşuyor? İlk evvel Seferihisar'a gittik. Sığacık'ta bir otelde kaldık. Ardından Özdere'ye gittik. Çok sevdiğim arkadaşım, dostum, canım ciğerim Hülya'cığıma davet etti bizi. Özdere'de kaldık bir gece. Sonrasında geri Burhaniye'ye döndük. İznimizin geri kalanını da orada geçirdik. Bakalım hep beraber izleyelim.
Hello arkadaşlar.
Hello.
Evet, bir haftamız geçti Türkiye'de. Bugün günlerden pazar ve biz yine yola düştük. İstikamet İzmir, Adnan Menderes. Bugün kızımız geliyor, onu almaya gidiyoruz havalimanından. Aldıktan sonra otele geçeceğiz. Pet dostu bir otel bulduk. Seferihisar'da oraya geçeceğiz. Bakalım, merak ediyorum. Biraz da dedik orada dinlenelim. Bir hafta boyunca falan yaklaşık orada falan kalacağız. Evet, bizim kız da yaklaşık bir saat, 1,5 saat sonra inecek Allah'ın izniyle. Ondan sonra otelimize aldıktan sonra onu geçeceğiz. Ve sizi de tabii ki yanımızda götüreceğiz. O zaman sonra tekrardan görüşmek üzere.
Bye bye.
Bizim bungalov. Şöyle şuradan geliyorsun. Bu giriş kapımız ve böyle ve böyle devam ediyorsun. Evet, burası restoranımız. Burada akşam yemeğini yiyebiliyorsunuz ya da şu yukarıdaki restoranda. Şöyle tekrardan burada böyle güneşlenebileceğiniz yerler var. Evet, zannedersem buradan denize girilebiliyor. Hemen bir bakalım. Evet, burası daha çok yüzme bilenler için biraz dalgalı. Evet, bir sürü de deniz kestanesi var. Ama güzel beach barı var. Küçük. Evet arkadaşlar, bu otel komple bir adanın üstüne yapılmış. Çok büyük yeşillikler içinde, zeytin ağaçları içinde güzel bir otel.
Evet, burada hamamımız var. Spamız var. Bakalım ne varmış. Burası da mini kulübe inen yol zannedersem. Evet, Harry Potter Snack Bar varmış. Evet arkadaşlar, çiçekten ağaç örülmüş buraya, çok muhteşem görünüyor. Koca bir duvar. Burada tekrardan basketbol, tenis oynama alanı var. Ve dediğim gibi çok büyük bir alana sahip. Burada harita bile çizmişler. Evet, zumba yapmak isteyenler için böyle bir faaliyetleri de var. Bence çok iyi. Burası da mini kulüp olsa gerek. Mini kulüp, mini kulüplükten çıkmış resmen bir park alanı olmuş.
Hello arkadaşlar, bugün Maja Bistro Otel'de son günümüz. Evet, günlerden cuma. Yaklaşık pazar gününden beri buradayız. Otel güzel, memnunuz. Otelin şu an beach'indeyiz. Demin havuza girdik kızımla beraber. Şimdi de gördüğünüz gibi Maya Bistro'nun sahilinde, beach'inde relax yapıyoruz. Size hemen etrafı göstermek istiyorum. Hemen bir iskeleye inelim. Genelde burası biraz rüzgarlı. Su bu şekilde. Buradan giriş çünkü biraz taşlı olduğu için kolaylık olsun diye böyle bir iskele yapmışlar. Otelde kalanlar için. Şöyle. Karşı tarafta Muka Beach var. Tabii girişi ücretli. Burası da Akkum plajı. Sol taraf halka açık. Ücretli orası da zannedersem. Mavi şemsiyeli olan yerlerde bizim otele ait. Evet. Bir de şöyle iskeleden bizim bungalovların görünüşüne bakalım.
Bayağı bir rüzgarlı burası ama güzel, bunaltıcı değil. Suyu da temiz. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle devam edelim. Biraz survivor'lık yapalım. Ta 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 ta. Şuralardan tırmanalım. Böyle çok hoş. Tabii şöyle. Bayağı bir rüzgarlı. Umarım fazla rüzgar sesi kesmiyordur. Avucumun içine aldım mikrofonu. Evet. Şöyle çok hoş. Doğayla iç içe bir müessese. Ayaklarımı sokayım, çok güzel. Bakın su berrak, çok güzel, tertemiz. Tabii isteyen bu tarafta water sports, kanu, manu, windsurfing yapabiliyor. Harika. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün Maja Bistro Otel'de son günümüz ve biz akşam yemeğine indik her zamanki gibi. Güneş batımında yemek yiyoruz. Evet, şöyle manzarayı gösterelim. Mezemiz, teşekkürler. Salatamız geldi. Şöyle meze tabağımız. Evet. Hello aşkım. Evet, şöyle bakalım etrafa. Şöyle görünüyor. Biz de iskelenin üstünde böyle her akşam yemeğimizi güneş batımında yiyoruz. Evet, herkese afiyet olsun. Saç kavurmamız da geldi. Çok güzel bir şekilde afiyetle yiyoruz. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet. O zaman afiyet olsun. Sigaranı söndür de yemeğini ye bari. <laughs> Kuşum, boncuk. Ne bekliyorsunuz efendim? Ne bekliyorsunuz? Kahvaltınızı mı bekliyorsunuz? Ay ne kahvaltısı ya? Tatlıyı mı bekliyorsunuz? <laughs> Ne bekliyorsunuz efendim? <laughs> Tatlını mı bekliyorsun oğluş? Ha, tatlıları bekliyoruz. Aşkım oğlum benim, evet. Hello arkadaşlar.
Hello.
Evet, bugün çıktık. Dedik biraz Sığacık'ı gezelim. Evet, Sığacık şöyle. Şu da kalenin duvarları. Dedik kale içini gezelim bugün. İlk defa geliyoruz. Bakalım nasıl bir yer, hep beraber görelim.
Hello, tekrardan herkese merhaba.
Merhaba.
Evet, bizim Seferihisar'da tatilimiz bitti. Bir haftamızı doldurduk. Güzel geçti, bol bol dinlendik. Şimdi istikamet Özdere, Hülya'cığımın yanına gidiyoruz. Sağ olsun ısrar etti, muhakkak bana da uğrayın dedi. Onu kırmak istemedik ve şimdi onun yanına gideceğiz. Evet ve sizi de yine yanımızda götüreceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Du hast das Ziel erreicht.
Evet arkadaşlar, burası Özdere. Özdere'deki sahil, deniz böyle görünüyor aynen. Çok güzel. Şöyle etrafı size bir göstereyim. Denizin mavi bayraklı, olduğu gibi kum her yer. Denizi çok temiz, çok güzel. Şöyle. Aşkitom, bir merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba, benim arkadaşlarım geldi bana Özdere'ye ziyarete. Çok mutlu ettiler beni. Sizi çok seviyorum. Aşkitom, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aşkitom. Evet, biraz bize Özdere'den bahseder misin?
Evet, bu mesela bizim senelerdir midyecimizdir. Midyeci amcacığım, bir hoş geldiniz de.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Her zaman midyelerin çok lezzetli. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Özdere'ye geldiğinizde muhakkak
Almanya'ya yayın yapıyoruz. <laughs>
bizim midyeci Ömer amcaya uğrayın kesinlikle.
Ha, midyelerimizi de göster bak.
Evet, midyeler de burada. Taze taze, mis gibi.
Mis mis.
Hadi görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz. Kolay gelsin. Evet, başka Özdere'den bahseder misin biraz aşkım?
Aa, olmaz mı? Olmaz mı? Şimdi burası bizim belediye binamız, belediye parkımız. Hani biri şey vardı ya, bir saray.
Evet.
Onun yavrusu.
Evet. Çok güzel ışıklandırmışlar.
Evet. Burası bizim belediyemiz. Dondurma, çay. Akşamları otur burada.
Hı hı.
Şelale, melale. <laughs>
Güzel, evet. Mis gibi kebap kokuları geliyor karşıdan. Demin bizi şuradaki lokantaya almadılar köpeğimiz var diye.
Evet. Hav hav. <laughs> Hu hu. Biz de gittik başka yerde mis gibi kebap yedik.
Sen uzun zamandır Özdere'de kalıyorsun değil mi aşkım?
Yani tabii ki. İlk gelişim 2003. Daha doğrusu ondan da çok çok önce geldiydim bir ama 2003'ten beri. 2007'de de ev aldım. İkametgah yaptırdık, buralıyız.
Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Amin cümlemize. Herkesi Özdere'mize bekleriz.
Peki Özdere'nin başka mesela denizi nasıl? Onu da biraz anlat.
Artık onu anlatmakla bitmez. Yaşamak lazım.
Evet, çok güzel kumlu bir denizi var. Ben demin biraz çektim.
Bizim denizimiz mavi bayraklı, mis ve kum. Yani bırak çocuğunu oynasın.
Evet, çok güzel.
Burası da çarşımız.
Hello arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar herkese iyi günler. Maalesef güzel sonuna geldik. Haftaya cumartesi.
Efendim, Özdere'de bardan bara sürükleniyoruz. Her barda oturup birer bira içiyoruz, değil mi aşkım?
Yo, ben mojito içiyorum, bira içmiyorum.
<laughs> Doğru. Evet arkadaşlar. Aşkitom ne içiyor?
Mojito.
Mojito içiyor.
Hmm.
Benimki kadar iyi olmasa bile in Özdere. Benimki kadar iyi olmasa bile.
Deniz kenarında.
<laughs>
Müzikli barda.
Aynen.
Şah barda.
Şah barda. Evet arkadaşlar, burada canlı müzik yapıyor. Biz de böyle bardan bara koşturuyoruz. Ben de şuradan şöyle tuborg içiyorum. Evet, eğleniyoruz. Canlı müzik eşliğinde şu an canlı müzik ara verdi.
Ara vermedim. Saat 12 oldu, bitti.
Ha, müzik 12'de kapanıyor Türkiye'de. Bilginize arkadaşlar. Evet, biz de son içkilerimizi yudumlayıp evimize...
Yo, daha yeni söyledik, hiç de son değil.
<laughs> Yani aynen. O zaman ne diyoruz? Biraz sonra tekrardan görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Ha, bu arada ne yapıyoruz? Unutmadan abone oluyoruz. Beğeni bırakıyoruz ve videolarımızın altına yorum yapıyoruz ve hoşça kalıyoruz. Bye bye.